Samsun'da rehber öğretmeni kızını boğarak öldüren anne bileğini kesip intihar süsü verdi ve polise ihbarda bulundu. Genç öğretmenin öldürüldüğü otopside ortaya çıkınca gözaltına alınan anne cinayeti itiraf etti. Olay Samsun'un Atakum ilçesi Esenevler Mahallesi'nde önceki gece meydana geldi. Edinilen bilgiye göre asker olan ağabeyi 2021 yılında Hakkari'de şehit olan 34 yaşındaki Tuğba Günaydın yaşadığı psikolojik sıkıntıdan dolayı aynı dönemde eşinden boşandı. Rehberlik öğretmeni olan Tuğba Günaydın, şehit ve gazi yakını kadrosundan Samsun'daki Sakarya İlkokulu'nda göreve başladı. Gözünden sağlık sorunları yaşayıp sağ ayağı da kısmi felç geçiren Tuğba Günaydın, 61 yaşındaki annesi Sultan Günaydın ile yaşamaya başladı. Öğretmen Tuğba Günaydın'ın annesi Sultan Günaydın, önceki gece 112 acil çağrı merkezinde ihbarda bulunarak kızının banyoda sol bileğini kesilmiş halde hareketsiz yattığını ve son dönemlerde psikolojik sorunları olduğunu söyledi. Olayın olduğu eve polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Tuğba Günaydın'ın olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Bileğini keserek intihar ettiği değerlendirilen Tuğba Günaydın'ın cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu Samsun Grup Başkanlığı'na gönderildi. Yapılan otopside genç öğretmenin boynunda boğmaya bağlı kırıklar oldu. Ortaya çıkınca korkunç gerçek de ortaya çıktı ve anne Sultan Günaydın savcının talimatı doğrultusunda Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından gözaltına alındı. Polis sorgusunda suçunu itiraf etmek zorunda kalan anne Sultan Günaydın, olay gecesi kanepeye uzandım yatıyordum. Kızım da banyoda dişini fırçalıyordu. Beni yanına çağırdı. Yanına gidince bana saldırdı. İttim, yere düştü. Kalkıp yine saldırdı. Bu kez kendimi kurtarmak için boğazını sıktım. Yere düştü. Hareketsiz yatıyordu. Ölmüştü. Mutfaktan bıçak aldım. Sol bileğini kesip intihar süsü verip polise haber verdim dediği öğrenildi. Polisteki sorgusu tamamlanan katil zanlısı anne Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.